Selamünaleyküm. Şimdi bu videodaki konumuz Renault Sembol 1.5 DCI motor yağ bakımını paylaşacağım sizlerle. Ufak tefek bu şekilde pratik bakımları da hızlı video şeklinde araya koyuyorum. Yine bu konuda da bir daha önceki videolarda bilgi alışverişi yaptım arkadaşlar. Bir yağ bakımı deyip geçmeyin. Bunun da bazı ince detayları, önemli yerleri olabiliyor. Bunları genelde olan araçlarda işte yağ filtresinin içindeki siboptur, ince o-ringlerdir. Bunlar takılmadığı zaman veyahut da değişmediği zaman sürekli ne gibi sıkıntılar meydana gelebilir. Umursamadığımız 1 liralık, 2 liralık o-ringin motorda verebileceği zararlar konusunda bazı videolarda özellikle değindim. Yine bu videoda sadece böyle bir şey o-ring veyahut da sibop sıkıntımız kesinlikle yağ filtresinin içinde zaten komple beraber geliyor. Bu araçlar için böyle bir şey geçerli değil. Özellikle de plastik kapaklı olan yağ filtreleri için genelde %90 bu gibi sıkıntılar meydana gelebiliyor. Yine bu araçlarda da şöyle bir sıkıntı olabilir. Renault grubunda 3 çeşit 4 çeşit yağ filtresi var. Bunların hepsinin boyutu farklı ancak birbirine oluyor. Dişleri, kalıpları aynı. Sadece yükseklikleri biraz farklı. Yine bunların da yüksekliğine dikkat etmemiz lazım. Çünkü bunların yüksekliği de aracın beygirine, ne kadar yağ filtresine basınç gideceğine, bunların hepsini etkileyen unsurlar. Ondan dolayı da yine bu yükseklik farkına da dikkat etmemiz lazım. Tabii orijinali çok da pahalı değil zaten. Piyasada da yan sanayisi var ama genelde orijinal verirler parçacılarda. Orijinal olmasına yağ filtrenizin dikkat edin. Hava filtresi o kadar önemli değil ancak yağ filtresi motor için gerçekten çok önemli bir yer tutuyor. Şimdi videoya geçelim. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoda filtreyi söktüğümde daha net anlatacağım bunları size. Şimdilik herkese iyi seyirler diliyorum. Son bir motoru da göstermek istiyorum. Hava filtremiz burada arkadaşlar. Şu an elimde kamera var, çıkartamadım gerçi ama evet, tırnakları bayağı sert arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Evet, örnek verebilirsek hava filtrenizi 5000 kilometrede bir değiştirin diye sürekli uyarıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, tozu görüyorsunuz şu anda. Tamamen tıkanmış durumda. Bu yakıtı etkileyecektir. Motorun içine bir miktar toz verecektir. Aşınmasına çabucak sebep olacaktır. Önemsemediğimiz basit bir unsur gibi gözükebilir. Ancak çok çok motorun sağlığı açısından önemli ve yakıtı da bu arabanın şu anda fazladır zaten. Hava çekemediği için bütün yük mazota binecektir. Şimdi yağ filtremizin yeri şöyle gördüğünüz gibi şurada yağ doldurma yerinin dibinden aşağı doğru baktığımız zaman hemen arada görebiliriz şöyle. Evet, şu an gözüküyor. Bir parça gördüğünüz gibi. Bu yağ filtremiz. Yine mazot filtremiz şurada, çamurluğun orada. Bunu sökmek için lastiği davlumbazı çıkartmamız lazım. Zaten hortumların gidiş yerini görüyorsunuz. Aşağı doğru iniyor. Polen filtremiz arabanın sağ tarafında içeride. Şimdi bunları sökmeye başlayacağız. Hem yağ koyma hem yağ kontrol yerimiz. Çubukla koyma yeri beraber. Onun için başka yer. Şöyle görüyorsunuz. Sökmandan çıkmış durumda. Onu da takacağız arkadaşlar. Şimdilik herkese iyi seyirler. Sorsun da bir. Yağ filtremizi çıkardık. Şöyle gördüğünüz gibi yerini zaten göstermiştim. Şöyle yine ben hortumların arasından detaylı göstermeye çalışacağım. Evet, gördüğünüz gibi yağ filtremizin yeri şu anda gözüküyor arkadaşlar. Tam karşıda ışığın gözüktüğü yerde o yağ filtremizin geçtiği diş. Evet, şu anda yağ filtremiz tuttu. Yer biraz dar olduğu için tuttururken dişin yamuk tutmamasına dikkat etmemiz lazım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi Yağ filtremizi şimdi güzelce sıkacağız ve yağ filtre değişim işlemini de bitireceğiz. Yağ filtreleri arasındaki farkı izah edeceğim demiştim. Şu an onun izahını da yapayım size. Şu an bir tip daha yağ filtresi olması lazım ancak dükkanda şu an rafta kalmamış. Onu iki filtre üzerinden ben size izah edeceğim. Siz bunu 3-4 filtre olarak düşünebilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi bu Renault Sembol'ün yağ filtresi. Şu kısa gördüğünüz. Bu da beygir farkı olarak Renault'un başka bir arabasında çıkan yağ filtresi. Şöyle boylarının farkını görebilirsiniz. Aynı şekilde bir tane de şu şekilde yüksek yağ filtresi mevcut. O da yine Kangoo'larda veyahut da <clears throat> Fluence'larda başka tip araçlarda çıkan yağ filtresi. Şimdi bunların dişleri aynı ölçüde. Şu şekilde yağ filtresinin bastığı kalıp yerleri de aynı. Sadece yükseklikleri farklı. İlerleyen zamanda ufak ufak da olsa bu araca illaki bir zarar verecektir. Basıncı veyahut da o anki tepkisi, yüksek devirdeki farklı bir basınç yönetimi amacıyla üretilmiş filtre. O yüzden kesinlikle çıkan filtreye göre veyahut da şaseden uygun filtreyi almaya dikkat etmemiz lazım. Bu gibi ufak unsurlar motorların ömrünü çok çok uzun süreç içinde de olsa kısaltıyor veyahut da ileride aracın anlık olarak farklı bir tepki verip motor kitlemesine, motorun zarar görmesine sebep olabilir. Bu şekilde farklar mevcut. Bu gibi yağ filtresindeki farklılıklara veyahut da sibop gibi unsurlara, ufak tefek gözüken şeylere çok çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü bunlar ufacık gözüküyor. Ancak ileride büyüye büyüye çok büyük sorunlar haline gelebiliyor. Şimdilik tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler. Şimdilik temizliğini yaptık. Filtremizi takacağız. Gördüğünüz gibi. Bunu evvela filtre kabinimize oturtacağız. Daha sonra da yerine takacağız. Aynı şekilde filtre kabinimizi de şöyle gördüğünüz gibi pislikler mevcut. Bunları da sileceğiz. Güzelce temizleyeceğiz ve daha sonra filtremizi oturtup yerine takacağız. Takım esnasında da bu gibi ufak unsurlara dikkat edersek gördüğünüz gibi pislikleri görüyorsunuz. Bunlar hep filtreden çıkanlar. Daha iyi olacaktır. İyi seyirler. Motor yağımızı da şu anda dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi koyma yeri, çubuğun olduğu yer. Sadece bir tane giriş bırakılmış. Hem motor yağınıza bakmak için hem de motor yağınızı ilave etmeniz için bu şekilde. Ortalamada bu araçlar 4,5-5 litre yağ alıyor. Bunu da söylemiş olalım.
Yağımızı da koyduktan sonra aracı çalıştırıp filtremizde herhangi bir sorun, sıkıntı var mı, kaçak var mı? Çünkü O-ringler fabrika çıkışı görsel kontrol yapıyoruz ancak çalıştığında işlevsel olarak da kontrol etmemiz lazım. Herhangi bir basınçta patlatma falan durumu olmaması için. Kontrollerini yaptıktan sonra da yağ kartını yazacağız, bilgilendirmesini ve aracı göndereceğiz. Şimdilik iyi seyirler. Evet, aracımız şu anda bitti. Şimdi marşına basıp kontrollerini yapacağız. İlk etapta görsel olarak filtrelerimizi kontrol edeceğiz. Örneğin şu anda bu araçta sadece yağ filtresi değişti. Yağ filtresini kontrol edeceğiz. Genel komple bakım yapılan araçlar içinde bunda mazot filtresi de dahil. Çünkü onlarda da çok o-ring kaçakları filtreden hatalı olarak çıkabiliyor fabrikadan. Bu yüzden filtrelerde hata çıkabiliyor. Bu da aracın anlık olarak kaçak yapmasına sebep olabilir. Tabi yolda kullanmakta da fayda var. Neden derseniz yolda yüksek basınç altında da arıza çıkartan parçalar olabiliyor. Yağ filtresi bu şekilde patlayabiliyor. Yine mazot filtresi bu şekilde patlayabiliyor. Bunlar da aracı kesinlikle yolda bırakıyor. Hatta yağ filtresiyle bu sorun çok çok daha farklı yerlere gidebilir. Araç motor kilitleyebilir. O yüzden bu şekilde görsel kontrolü bittikten sonra aracı yolda da kontrol edeceğim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Aracımız şu anda bitti. Testleri de bittikten sonra müşterimize teslim edeceğiz. Şimdi sizlere ekran resetlemesi, yağ bakımı resetlemesini de göstereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi aracın içine oturdum. Kontağımız açık. Ekrandaki menüyü şuradan sağ taraftan görebiliyoruz. Silecek kolumuzda da şöyle 3 noktalı bir tuş mevcut. Bunu aracınızdaki fonksiyonlar aynıysa diye gösteriyorum. Bunların iki ayrı bölmeli olanları da var. Üstlü altlı. Onlarda da yine bu şekilde sıfırlanıyor ancak alt üst tuşlar bastığınız yerler fark ediyor. Şu anda şöyle göstereyim. Buradan tuşa bastıkça menü değişiyor. Kilometremiz, kilometre sayacımız ve bakım. Şu an gördüğünüz gibi anahtar ışığı yanıyor. Ekranda da bir kilometre belirtilmemiş. Şimdi tuşa basılı tutuyorum kontak açık şekilde. Evet, şu an gördüğünüz gibi resetleme gerçekleşiyor. Evet, 20.000 kilometre yazdıktan sonra tuşu bıraktım. Evet, şu an gördüğünüz gibi resetlendi.
Bu sayaç nasıl düşüyor? 20.000 kilometreden siz kullandıkça aşağı doğru iniyor ve en sonda sıfırı bulduğu zaman aracın bakım ihtiyacı doğduğunu gösteriyor. 20.000 kilometre fabrika çıkışı bu araca verilmiş yağ bakım aralığı. Biz bunlara kart asıyoruz. 10.000 kilometre tavsiye ediyoruz. Çünkü sürekli trafik durumunda kaldığı için araçlar, bu yağlar çok çabuk bozuluyor. Bir sene içinde de çoğu araç 20.000 kilometreyi zaten yapamıyor. Yağınızın da ömrü kilometre olarak 10-15 bin en fazla. Sene olarak da, yıl olarak da bir sene. Yani bir araba bir sene içinde 20 bine, 15 bine, her neyse arabanızın verdiği kilometre aralığı yapamazsanız bir sene içinde yağınızı değiştirmeniz bu motor için de yine faydalı olacaktır. Yatan araçtaki yağlar da bir seneyi doldurduğu zaman bozuluyor. Bunları da kesinlikle atlamamak, ihmal etmemek gerekiyor. Bu şekilde Renault Sembol yağ bakımını, servis ışığı sıfırlamayı sizlere mümkün olduğu kadar anlatmaya çalıştım. Ben yine bu şekilde arkadaşlar sürekli aynı videoları atma üzerinden mümkün olduğu kadar yorumlarınıza göre videoların içerisinde merak ettiğiniz şeyleri açıklığa çıkartmaya çalışıyorum. Örneğin daha önceki yorumlarda birkaç kez denk geldiğim bir konuda videoların bu kadar kısa olması veyahut da videolarda yapılan işlerin anlık olarak çekilmemesi. Bu şekilde videoyu çektiğim zaman videonun süresi aşağı yukarı bir bakımda bile 1 saat 1,5 saat sürecektir diyorum arkadaşlar. Yine siz sormak istediğiniz dediğim gibi bir yerler varsa o araç üzerinden o konuya yoğunlaşırsak daha kolay olacaktır. Yani yorumlara mümkün olduğu kadar cevap verip sizlere de yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu şekilde videolu bir şekilde yardım isterseniz de o konuya değinelim. Bu şekilde işimiz daha kolay olur. Merakınıza gidermiş oluruz. Çünkü çok uzun videolarda can sıkıcı bir hal alabiliyor ilerleyen zamanda. Şu anlık videolar kısa olacak. İleride kanalımız büyüdükçe bunların da değişimi söz konusu olacaktır. Şimdi bu araç için fiyat aralıklarımıza gelirsek, öncelikle malzeme fiyatlarını kesinlikle söylediğim gibi daha önceki videolarda da her araç için değişkenlik gösterebiliyor marka model. O yüzden bazı müşterilerimiz işte ben şurada şu fiyat aldım da burada niye bu fiyatı gibisinden yorumlarda gelebiliyor. Fark gösterebilir. Yani bu İstanbul'da farklı, orada farklı. Hem fiyat aralığını bilemem yani oradaki farkla buradaki farkın arasındaki unsur nedendir? Burası büyük şehir, illaki ondandır diye düşünüyorum. Veyahut da burada aldığınız bir yerdeki parça adam dükkan kirasına göre bunun üstüne kar koyacaktır. Buradaki ihtiyaçlara, giderlere göre kar koyacaktır. Oradaki bir insan 1000 lira kira veriyorsa buradaki insan 4000 lira, 5000 lira kira veriyor. Aynı fiyattan satmasını düşünemeyiz, isteyemeyiz tabii ki. Buna hakkımız yok. Şu anda Sadece işçilik söyleyeceğim. Bu aracın yağ bakımı yapıldı. İşçilik olarak 100 lira işçiliğimiz var. Gerisi parça. Motor yağımızın markasını falan gördünüz. Aşağı yukarı 180-200 lira civarında motor yağ fiyatı da var Elf olarak. Elf de bunların kendi tavsiye ettiği fabrika çıkışı yağı. Farklı markalarda kullanabilirsiniz. Kesinlikle bu Renault tavsiye etti diye bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Castrol, Mobil, Shell gibi gerçekten piyasada iyi olan, çok iyi olan yağlar var. Bunları da yine kullanabilirsiniz. Tavsiye olarak isterseniz de aracınızın modelini, markasını atın. Ben size gereken tavsiyeleri, gereken değişmesi gereken parçaları gerekirse bu şekilde yazarım veyahut da videoların içinde şunu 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 yapın diye özellikle değinirim. İzlediğiniz ve katıldığınız için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.